Beyaz çok hüzünlü, siyah açık seçik anlatıyordu elvedayı. Toprak ana bile acısına bürünmüştü sarının. Bulutlar görüyor, konuşamıyor. Hiddetinden kapkara kaplamıştı ayıpları. Mora'da, Navarin'de, Tripoliçe'de canlar yandı. Ey Balkanlar dedi şair, nasıl gideceğiz? Nereye gideceğiz? Cevaplanamayan yüzlerce soru soruldu elveda denilen Balkanlara. Ayın yıldızsız, toprağın susuz kalışı gibi insanlığın yine adalete hasret kaldığı yıllardı o yıllar. Tarih bir kez daha soykırıma şahitlik etmişti.
Nisam imao puške, ja nisam, ja sam civil.
Civil. Dobro. Ste mnogo uplašili?
Kako se neš uplašiti?
Ajde,
Ajde, bre, ajde.
Osmanlı 600 yıl Balkanlara adil davranmış, kaybedilen Rus Savaşı'ndan sonra aynı adaleti yaşayamamıştı. Hristiyan çeteler her yerdeydi. Sırplar, Hırvatlar, Yunanlar, Bulgarlar, çeteler halinde Balkanlardaki Müslüman ve Türkleri hedef alıyor, tarifi mümkün olmayan cinayetler, toplu katliamlar yaşanıyordu.
Bulgaristan'dan yüz binlerce Türk sürgün edildi. Boşnaklar, kasaplar tarafından resmen doğrandı. Balkan Savaşları yıllarında 15 milyon Türk göçe zorlandı. Göç yoluna çıkan sadece 813 bin kişi Anadolu'ya ulaştı. 700 bin Türk'e göç yolu mezar oldu. Genç, yaşlı, kadın, çocuk göç yolunda açlıktan, hastalıktan ve saldırılardan dolayı hayatını kaybetti. Bugün olduğu gibi o günlerde de üniforması kefendi askerlerimizin. Al kanla abdest alan askerimizi de canlı canlı ağaçlara astılar, ölene kadar beklettiler. Gönüllerdeki ateşleri tek tek söndürdüler. Binlerce öksüz ve yetim daha kazandırdılar dünyaya. Caniliğin sıradanlaştığı yıllarda Bosna, Kosova, Makedonya başta olmak üzere Balkanlardaki Müslüman Türklerin gözlerinden kanlı yaşlar asla eksik olmadı. Saymak zor, söylemek daha zor. Her 100 kişiden 20 tutulmadı okunan tebarekeler, Yasinler.
Yüreklerin bir yanı hala acılı, gözleri kör, kulakları sağır eden sözler hala saklı. Kim okumaya cesaret eder İskeçe'yi? Kim koklamaya cesaret eder Dudu Nine'nin kanlı tülbendini? Belki Bosna'da yarım kaldı buluşmalar. Ancak mahşerde henüz hesap tutulmadı.